Dünyanın en sessiz yeri Amerika'nın Minnesota eyaletinin Minneapolis kentindeki Orfield laboratuvarında bulunmaktadır. Aslında işitme cihazlarının testlerini yapmak için kurulmuş olan bu odadaki ses şiddeti -9 desibeldir. Odanın izolasyonu duvarlarına gelen ses dalgalarını soğurmakta ve geri döndürmemektedir. Günlük hayatta çevremizde o kadar çok ses vardır ki çoğu zaman telefonumuzun sesini bile duyamayız. Vücudumuzun çıkardığı sesleri de çevreden duyulan seslerden dolayı duyamayız. Tıpkı nefes alışverişimizi duyamadığımız gibi. Fakat bu odanın içinde damarlarımızda dolaşan kanın sesini bile duyabiliriz. Hatta kulaklarımızın içindeki kemiklerden çıkan sesleri ve midemizin çıkardığı sesleri bile duyabiliriz. Sesler denge kurmanızda önemli bir rol oynar. Bu odada denge kurmanızı sağlayan algılar azaldığı için de denge kurmakta zorlanılmaktadır. Bu yüzden uzun süre kalacaksak oturmalıyız. Odada 45 dakikadan fazla kalan tek kişi ise Derek Muller olmuş ve odada kaldığı sürenin büyük bir bölümünü oturarak geçirmiştir. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın.